İsrail'in üretmiş olduğu ve henüz duyurulmayan sinek drone teknolojisi, bizlere duyurulmamış daha pek çok gelişmiş teknolojinin varlığı hakkında şüphe uyandırıyor. Bu drone'un, gerçeğiyle neredeyse ayırt edilemeyecek kadar benzer olması, gelecekte karşılaşacağımız yapay zeka ve robotik dünyasının sınırlarını gözler önüne seriyor. Videonun devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ancak, bu iddia hakkında bazı önemli noktaları belirtmekte fayda var. Doğruluk. Sinek drone olarak adlandırılan ve İsrail'e atfedilen bu tür teknolojilere dair kesin ve doğrulanmış bilgiler bulunmamaktadır. Bu tür iddialar genellikle sosyal medyada ve internet ortamında dolaşmakta ancak resmi kaynaklarca doğrulanmamaktadır. Drone teknolojisi özellikle askeri alanda hızla gelişmektedir ve İsrail'in bu alanda önemli çalışmalar yaptığı bilinmektedir. Ancak sinek görünümünde ve gerçeğinden ayırt edilemeyecek kadar gelişmiş dronlar hakkında somut kanıtlar mevcut değildir. Teknolojik gelişmeler, yapay zeka ve robotik alanındaki gelişmeler, gelecekte çok daha gelişmiş ve küçük boyutlu dronların üretilmesini mümkün kılabilir. Mikro drone teknolojileri, askeri ve istihbarat amaçlı kullanımların yanı sıra, arama kurtarma, çevre izleme ve tarım gibi alanlarda da potansiyel uygulamalara sahiptir. İddiaların kaynağı. Sinek görünümlü drone iddiaları genellikle sosyal medyada video paylaşımları ile ortaya çıkmaktadır. Videolardaki cisimlerin gerçek sinek mi yoksa drone mu olduğu tartışmalıdır. Bu tür videoların, dezenformasyon veya yanlış bilgilendirme amaçlı olabileceği de göz önünde bulundurulmalıdır. Sonuç olarak, sinek drone iddiaları şu an için doğrulanmamış bilgilerdir. Ancak, drone teknolojisindeki hızlı gelişmeler, gelecekte bu tür teknolojilerin ortaya çıkabileceğini göstermektedir. Bu tür iddialara şüpheyle yaklaşmak ve doğruluğunu teyit etmek önemlidir.